Şah değil, padişah değil. Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil. Bu kadar güvenme hiç kendine, kimse şah değil, padişah değil. Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil. Bu kadar güvenme hiç kendine, kimse şah değil, padişah değil.
Hoş geldin Solmaz.
Hoş bulduk.
Stüdyo bir sıcak mı oldu be? Klimaları mı açsak?
<laughs>
Bana bir... Oh be, ığıl ığıl bir sıcaklık geldi. Klimaları şey yapalım. Nasılsın Solmaz?
O kadar gerginliğin üstüne iyi gitti.
İyi geldi. Peki hoş geldin. Nereden geldin?
İzmir.
Aa, İzmir. Ben de bu güzellik nereden geliyor dedim. Tabii ki İzmir'imizin güzel hanımlarından biri. Peki Umut da bir merhaba desin, hoş geldin desin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Umut.
Nasılsınız?
<laughs> İyiyim şükür, siz?
Çok şükür ben de iyi olmaya çalışıyorum.
Allah iyilik versin.
Yolculuğunuz nasıl geçti?
İyi, biraz yorucuydu.
Değdi mi bari?
Değdi.
Buna sevindim. Kendinden biraz bahsedebilir misin?
Edeyim. Deli dolu biriyim. Aşırı deli. <laughs> Öyle yani.
Kaç yaşındasınız?
18.
18.
Ama büyük gösteriyor.
Okuyor musun, çalışıyor musun?
Şu anda çalışmıyorum. Açıktan lise okuyorum.
Ben 19 yaşındasın diye biliyorum.
Evet, sene olarak girdim.
Ha, girdin 19 yaşına değil mi?
Evet.
Tamam.
Ailenizin haberi var mı?
Evet, hepsinin var.
Beni ne kadar süredir takip ediyorsun?
Az bir süre aslında ama yani takip ettim.
Anladım. Evlilikten beklentilerin nelerdir?
<laughs> Beni kaldırabilecek biri olması.
Seni kaldırabilecek biri.
Evet.
Sen eşini kaldırabilecek misin?
Ben kendime güveniyorum.
Kendine güveniyorsun.
Aynen.
Hobilerin nelerdir?
Uyarım ya. Karşımdakine uyarım. <laughs> Uyarım yani. Heyecanlıyım biraz.
Hobilerde de uyarsın.
Evet, uyarım.
Gel bir maket uçak yapalım şurada dese tamam.
Evet. Evet.
Peki.
Kafa nereye ben oraya.
Aman.
Kafa nereye acaba şimdi, ben de onu... Peki. Annenle yaşıyormuşsun İzmir'de.
Evet.
Baban?
Babama da gidiyorum. Ayrılar.
Ayrılar.
Evet.
Peki. Söz, nişan bir şey geçti mi başından?
Evet, geçti.
Ne oldu? Niye evlilikle sonuçlanmadı?
Niye evlenmediniz?
Olmadı, anlaşamadık.
Olmadı, anlaşamadınız.
Evet, çok kıskançtı.
Söz nişan geçmiş başından.
Nişan geçmiş, evet.
Evet.
Pardon, sözlü mü kaldınız? Şimdi burada sözlü diyor sen.
Söz.
Söz mü nişan mı?
Söz söz.
Sözlendin.
Evet.
Ne kadar sözlü kaldın?
Bir sene falan.
Nişan olmadı yani.
Evet, olmadı.
Pardon, nişan olmamış, söz olmuş sadece.
Anladım.
Peki. Yay burcu, duygusal biriymiş. Heyecanlıyım, neşeli, deli doluyum demişsin.
Evet.
Evet.
Sinirli yapın var mı?
Var, birden parlayabiliyor.
Aman ben de öyle.
Tehlikeli.
Tehlikeli. Birden parlıyor, Umut da parlıyor birden. Ne yapacağız?
Tencere kapak misali işte. <laughs>
Evet. Oh, Allah şükür.
Şimdi sorular soracağım.
Evet, dinliyorum.
Ama işte
Aklına gelmiyor değil mi?
yok, aklıma da gelmiyor. Aşk senin için neyi ifade ediyor?
Hı.
<laughs> Aşk benim için neyi ifade ediyor?
Yani sen şimdi söz yaptın ya, sözlendin ya.
Aynen.
Aşık mıydın o kişiye?
Ya zaten ben küçükken olmuştu. Cahillik, özenti böyle, heves <coughs> desem yeri olur. O şekilde yani.
Aşık olmak istiyor musun o zaman?
İstiyorum, aşk arıyor. <laughs> Gerçek aşkı arıyorum yani.
Neden ben?
Neden sen? Bilmiyorum ki. Yani görüş, elektrik <laughs> bir şeyler oldu. <laughs> Voltaj patlaması desem.
Hangi takımlısın?
Ben mi? Galatasaray.
Ama ben de.
Ben de mi?
Ben de.
Sen de mi?
Vallahi hiç bilmiyordum ha.
Başka kardeşlerin, ablan, abin var mı?
Var. Ablam var. Bir de benden iki tane küçük var. Ablam evli.
Ablan evli.
Evet.
Çalıştın mı hiç? Çalışma hayatın oldu mu?
Oldu, iki kere çalıştım.
Ne işler yapmıştın? İsim vermiyoruz.
Evet, tamam.
Yani telekomünikasyon.
Evet. Bir de çanta tasarım.
Anladım. Bir daha düşünüyor musun çalışmayı?
Yok artık çalışmayı düşünmüyorum. Evlenmeyi düşünüyorum Zuhal abla. Evleneyim, kocam beni rahat ettirsin. Soğuk sudan sıcak suya, pardon, sıcak sudan <laughs> soğuk suya.
O da olur.
<laughs>
Evlenince çalışmayı düşünmüyorsunuz, değil mi?
Olay. <laughs> Evet, düşünmüyor.
Ben çalışacağım.
Yani bir zahmet. Zahmet olacak ama.
Bir zahmet.
Zahmet olacak yani. Rica ediyorum.
Allah'a çok dua ediyorum.
Ben de.
Neden?
Neden diyor?
Dua ediyorum. İnşallah karşıma istediğim gibi bir eş çıkartır diye.
İnşallah.
Mutlu olayım diye.
Ben şu an bambaşka bir şey için dua ediyorum.
Ne için Zuhal abla, Allah için? <laughs> Merak ettim.
O da bana kalsın.
Tamam. Bu arada aynı semtlerde oturuyormuşuz.
İzmir'de.
Evet.
Aa.
Hangi semt?
Annem Mersinli, Bornova, Çamdibi Mersinli, orada oturuyor.
Komşum çıkmayasın sen benim.
Bilmiyorum artık.
Solmaz diye birini tanıdın mı hiç?
Bilmiyorum ki yani sorma.
Yok ya, annem yeni taşındı gerçi oraya da. Ben çoğunlukla babamda kalıyordum.
Daha evvel? O nerede oturuyor?
Babam Tepecik, Kuruçay.
Aa, Tepecik.
Sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum.
Çok renkli, neşeli insanlardır. Ben çok gittim Tepecik'e. Hakikaten keyifli, neşe insanlarıdır.
Evet öyleyiz.
Cana yakın, sıcakkanlı olurlar.
Evet, benden belli oluyordur.
İzmirliler öyle yani gerçi.
Ya evet, genelde öylesiniz zaten de.
Açalım paravanı.
Müzik dinlemeyi sever mi? Dur, sorularım daha bitmedi.
Ha bak soruları var.
Acele etme.
Tamam, <laughs> tamam.
Sabırsızlanıyor musun yoksa?
Yo.
Soruları varmış daha sana.
Tamam, sor buyur.
Müzik dinlemeyi sever misin?
Soruları aç. Hastasıyım.
Ne tarz müziklerden hoşlanırsın?
Ben mi? Damar.
Sesin güzel mi?
Evet, damar.
Bir saniye dur. Damar mı?
Damar şarkılardan hoşlanıyor.
Ha, damar.
Evet.
Sesiniz güzel mi?
Bak ne diyor Umut.
Vallahi hiç sesi. Bir incem var da söylemem yalnız.
Ben rica etsem?
Vallahi söylemem.
Ama rica ediyorum.
Ama rica etme. Ama ne olur.
Yok, ısrar etmeyin.
Söyleme. Vallahi Zuhal abla yeni çıktım televizyona.
Israr etmeyin canım.
Belki ilerleyen günlerde.
İlerleyen günlerde.
<laughs>
Hadi bakalım. Songül'ü beğeniyormuşsun.
Ben onun hastasıyım.
Aa,
Ben de.
Ben ona ölürüm.
Songül'e. Hemşerisiniz de.
İzmirli.
İzmirli o da.
Kan çekiyor işte.
Kan çekiyor. O da çok keyifli, çok şeker bir insandır.
Evet.
Çok severiz Songül'ü biz de.
Bak senin hastanmış.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Şarkıları.
Evet.
Zaten İzmir, Umut kardeşim de İzmirli. Üçümüz İzmirliyiz yani aynı sene. Ben Karabağlar'da mesela. Umut sen nerede oturuyordun?
Yakınız, hepimiz yakınız. Ben de işte Mersin'de. Bornova Mersin'de.
Yakınız yani. <laughs> Üç kişi İzmirli. Ben içeride hatta Umut kardeşim bu arada hani loji istersen, o yorum istersen sana yani Zuhal ablam izin verirse.
Tabii ne demek estağfurullah.
Ne demek?
İçeride biz hani kardeşi konuştuk bayanla, çok hoş tatlı bir bayan. Hani tam senin aradığın bir tip yani.
Ha sohbet ettiniz.
Benim aradım.
Biliyorsun bunca zaman hep hayır dedin adaylarına. Ama bence bu sefer bir çay değil yemeğine bile gitmeni teklif ederim yani gerçekten.
Teşekkür ederim.
Var mı soruların başka Umut sorularım vardı.
Neşeli, keyifli bir insan yani belli etti zaten.
Evet, öyle.
Şimdi yaşından dolayı acaba diyorum. 18 yaşında, 19.
19, 19 artık.
19 yaşında. Senin var mı sormak istediklerin?
Valla benim şimdi aklıma gelmiyor.
İyi, güzel yemek yapar mısın?
Birazcık heyecan. Evet.
Ev işlerinde iyi misindir?
Evet, süperimdir.
Vallahi neyi yapıyorsun evde?
Yani beni kurtaracak kadar yemek biliyor.
Seni kurtaracak kadar.
Evet.
Ne pişirirsin mesela?
Kuru fasulye <laughs> pilav.
Zuhal abla,
Kuru fasulye pilavsa güzel yani. O zor bir yemektir kuru fasulye pilav.
Ondan
Efendim Naz.
Umut'a bir yorum yapmak istiyorum.
yap.
Hani diyordun ya böyle oturuşunu, duruşunu bilen bir bayan istiyorsun. Solmaz Hanım arkada ben gördüm. Çok şeker. Delisin, dolusun ama çok şeker, saygılı bir bayansın. En azından çok terbiyelisin.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Çok da fiziğiniz de maşallah çok güzel. Manken gibi bir kızsınız.
Teşekkür ederim.
Yani hayır dersen o zaman kötü yorumları bekliyorum.
Hadi inşallah. Dersen? He.
Bak.
Şimdi söz hakkı bana geldi.
Dur.
Bugünü bekliyordum. Sabırsızlanıyorum.
Şendoğan abi de şey yapacakmış, yorum yapacakmış.
<clears throat> İlk defa değişik bir yorum yapacağım. Umut kardeşim, kararını <clears throat> ya 2 saniyede vereceksin ya 10 dakikada.
<laughs>
Peki gezmeyi sever misin?
Evet, çok.
Nerelere gidiyorsun?
Ya ben aslında İzmir dışına fazla ilk defa çıktım. İstanbul'a geldim.
Öyle mi?
Evet.
Ay ilk kez çıktın.
Bizde yok. Yok yani bizde. Biz romanlarda yok İzmir dışına çıkmak. Öyle yani. Kendi semtimizde.
Güzel bir şehirde yaşıyorsun. Alsancak olsun, kordon olsun.
Bizim zaten Alsancağımız yetiyor, evet.
Yeter kordon olsun. Değil mi?
Ben de özledim ya.
Umut bilir zaten.
Hmm.
Evet.
Sen hiç İzmir'de karşılaşmadın değil mi bugüne kadar Umut'la falan?
Yok valla karşılaşmadım. Sürpriz oldu.
Sürpriz.
Şimdi annenle yaşıyordun.
Evet.
Diyelim evlendik. Annen bizimle mi kalacak?
Hayır.
Biz ikimiz.
Annen de kalsın. <laughs> Saygı duyarım.
Gelir kalır canım. Annem o benim sonuçta. Seninki de gelir kalır. Baş tacı.
Teşekkür ederim.
Güzel.
Rica ederim.
Anne gibisi var mı ya?
Tabii.
Başımızın tacı onlar.
Diyelim sana ben olumlu karar verdim.
Evet.
İzmir'in sokaklarında seninle el ele dolaşıyoruz.
Evet.
Eski bir bayan arkadaşım,
Evet.
Umut'cum nasılsın? İşte konuştu, selam verdik ama biraz yakın bir konuşma oldu bu. Buna tepkin ne olur?
Ben sana güveniyorsam hiçbir sıkıntı yok.
Çok teşekkür ederim o zaman.
Rica ederim.
Güzel. Güvendikten sonra diyorsun bir sıkıntı olmaz.
Yani.
Evlenmeden önce sana desem ki bir evlilik sözleşmesi yapalım.
He.
Kabul eder misin bunu?
Bilmiyorum, düşünürüm. Düşünürüm. O derinlere daldı Umut yani gidiyor şu an. <laughs> Yapma.
En sevdiğin renk ne?
En sevdiğim renk yeşil. Yeşil hastasıyım.
Yeşil hastası.
Evet.
Sinemaya gitmeyi sever misin?
Evet.
Ha, hobilerin falan neler?
Tiyatroyu
Evet, seviyorum.
seviyorsun.
Sinema, bilardo.
Bilardo.
Beraber karşılıklı oynarız.
Üç top Amerikan.
Evet.
Bilardo, enteresan. Maç izler misin?
Arada.
Arada.
Öyle Galatasaray maçları olduğunu.
Galatasaray maçını.
Ama izliyorum ama anlamıyorum.
Allah Allah.
<laughs> Evet. <laughs> Öyle de bir şey var Zuhal abla.
E biz hanımlar çok anlamıyoruz.
Öyle işte. Heyecan olsun diye öyle bazen.
Heyecan. Derbilerde keyifli oluyor yani.
Ha.
Evet.
Evet, dinliyorum, soruları alayım.
<laughs> Yani illaki çok